Selamünaleyküm kıymetli izleyiciler, takipçiler. Ee, Kur'an-ı Kerim'de yaklaşık seksen yedi seksen sekiz yerde geçen Ya eyyühellezine amenü ile başlayan ayet-i cellere mana veriyoruz. Bugün de Bakara suresi yüz elli üçüncü ayet. Allah buyuruyor ki Ya eyyühellezine amenü, ey iman eden kullarım, istainu, yardım dileyiniz neyle? Bis sabri, sabır ile. Allah'ım biz biliyoruz ki sen üç başlık altında bizleri imtihan edeceksin. Bu hastalıklar, bu e, belalar ve bu ibadetlerledir. Bu ayet-i celilenin burasını tefsir eden yerse bir başka ayette şöyle diyor. İnne fî zâlike le âyâti kulli sabbarin şekur ayetinde Allah burada buyuruyor ki kim bu vermiş olduğum üç başlıktaki imtihana sabrederse onu tekrardan o imtihana düçar etmeyeceğiz. Allah'ım bizi böyle şeylerden muhafaza eyle, amin. Bis sabri ve salah, namaz ile. Çünkü buradaki namaz nedir? İstiane, yani beş vakit namazı kıldıktan sonra istihane namazı kılmaktır. Bu da iki rekattır. Ve dua ederken de Efendi Hazretlerimiz şöyle dua edin buyuruyor. Allah'ım imtihanımızı küçük eyle, amin. Çünkü ayet-i celilede buyuruyor ki innallâhe ma'as sabirin. Allah Teala buyuruyor ki ben sabredenlerle beraberim. Ya Rabbi bizi sabredenlerden eyle ve birlikteliğimizi ayırma. Amin.